Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Piramit modunun dönüşünün şerefine bu videoda on kişiye Royal Pass veriyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Hemen benim Instagram'ımı takip edin arkadaşlar. Vezir Bey Y T olarak oradan duyuracağım arkadaşlar. Birçok arkadaşımız beni Instagram'dan takip etmediği için Royal Pass'leri alamıyorlar. Evet, Instagram'ı hemen takip edin arkadaşlar. Videoya like atıyorsun, güzel bir yorumunu bırakıp sonuna Instagram'ını yazıyorsun. Bir de kanala abone oluyorsun. Bu kadar kardeşim. Bu video yayınlandıktan üç gün sonra sonuçları Instagram'dan açıklayacağım. Mutlaka takip edin. Takip etmeyenler çünkü alamıyorlar. Hadi geçelim videomuza. Evet arkadaşlar, şu anda sevdiğimiz piramit modunda girdik arkadaşlar. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum. Şöyle bekleme alanına gördüğünüz üzere bir piramit eklenmiş ama neler olur neler olmaz bilmiyorum. Bakacağız beraber. Şimdi şuradan ayarlar kısmından e, birinci şahısa geçme tuşunu açmak istiyordum ama bulamıyorum şu anda onu. Neyse biz bir izleyelim. Üçüncü şahıstan izleyelim. Bu arada da kuşumuz duruyor efendim. Şöyle botlar var etrafta. Helikopter halen duruyor. Helikopter büyük ihtimalle durmaya devam edecek arkadaşlar ama şuraya bir piramit modu eklenmiş. Haritada bir değişiklik var mı diye bakıyorum ve bayağı bir nokta var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu noktalara teker teker gideceğiz ve hepsine bakacağız. Bu arada başlamış noktamız değişmiş arkadaşlar. Şurada Severny'nin olduğu bölgede şu anda görünüyoruz. Uçağın geçeceği noktada ve orada büyük bir piramit var arkadaşlar. Diğer taraflarda da iki tane piramit gördüm. Bir tane de sol tarafta var. Oy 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 oy. Oha! Sen ciddi misin? Ne oluyor? Kamerayı da çeviremiyorum şu anda. Büyük bir fırtına var ve arkadan Firavun şu anda bizlere saldırıyor arkadaşlar. Aha, tutamadı tutamadı. Kaçtık kaçtık Firavun. Seninle alacağımız var. Bekle bekle bekle. Seninle ödeşeceğiz kardeşim. Şimdi arkadaşlar Severny bölgesinde var. Bir tane gördüğünüz gibi beke bastığımız zaman direkt ha, dönüşüyoruz uçağa. Uçak da bu arada siyahlı beyazlı arkadaşlar. Gördük. Şu anda uçağın gidişinde siyahlı beyazlı. Ben şuradan direkt piramite inmek istiyorum. Piramit bölgesine bakalım bizleri neler bekliyor. Arkadaşlar bu arada bu iki sıfır güncellemesi oluyor. Yani piramit modu birazcık değişti. Eskiye göre birazcık daha değişik ama bu ne? Bu ne? Aman Allah'ım, üstüne ineceğiz. Bir tarafımıza girmez umarım. Dur şimdi ben bunun çatısına inmeyi deneyeceğim. Kesin burada bug'lar falan olur arkadaşlar. Ama birazcık geç kaldım çatısına inmek için ama bayağı bir yakınına kadar indim. Evet şu anda içine giremiyoruz ve paraşüt de kapanmıyor arkadaşlar. Aha, yukarı doğru gidiyorum. Dur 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 dur, dur çözeceğim. Çözeceğim. Şimdi şunun üstüne doğru. Yok, gitmiyor gitmiyor gitmiyor. Arkadaşlar bu arada şurada devasa bir fırtına gibi bir şey var. Şu anda o haritanın üzerinde gidiyor. Kum fırtınası var. Biz aşağı doğru inelim. Biz aşağı doğru inelim. Oyunu da güncellemede bile efsane mi gerçek mi arıyoruz. Bakalım aşağı doğru inelim. Aşağıda bizi neler bekliyor? Piramit şu anda çok canımı sıktı. Daha güzel olmasını bekliyordum açıkçası. Şuradan bir ufak loot yapacağım hemen.
Hemen şuradan U M P'mizi alalım. U M P deyince de millet diyor ki U M P niye? U M P ya, U M P, U M P'mizi aldık. Bol bol mermi toplayalım. Burada ne olacağı belli olmaz. Belki piramit açılır, bir şey olur. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır güncelleme videosu atmıyorum. Güncelleme videosunu isteyen kardeşlerimiz bir yorumlara yazsınlar efendim. Güncelleme videoları eskisi gibi gelsin mi? Ha, şuradan bir tane bot geldi. Güzel. En azından loot yaparız. Şöyle. Arkadaşlar bu arada beta'da her girip çıktığın zaman ayarlar bozulduğu için hiç ayar yapmaya uğraşmıyorum. Direkt oyunun kendi otomatik hassasiyetleriyle oynuyorum. O yüzden böyle gameplay tadında bir şey izlemeyeceksiniz. Ve zaten beta'da olduğumuz için de böyle bir amacımız yok. Evet, oha oha dur dur dur, piramit silindi, bir şeyler oluyor. Hemen gidelim yanına abi. Bak bak bak, piramit silindi. Ne olacak acaba lan? Dur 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 dur, şuradan bir arabayı çözeyim hemen. Aga be, keşke bu desenlerimiz bize de gelse ya. Bu nasıl sürülüyor? Ha tamam. Aa dur dur dur, gitme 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 gitme, dur dur. Hop atla. Bir şeyler oluyor. Havaya kalkıyor. Dur uzaktan bakacağım buna. Şöyle bir gözle bakalım. Oy, bu bayağı bir değişmiş. Eskiden böyle değildi. Burası bildiğiniz gibi direkt üzerine çıkıyorduk, havaya kalkıyordu. Ama bu sistemi bayağı bir değiştirmişler arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aha aha, buralarda kalkıyor. Keşke burada dursaydım. Keşke burada dursaydım ya. Ha yok, bunun içinden geçebiliyoruz zaten. Tamam, bizlik bir olay değilmiş arkadaşlar. Dedim acaba orada durduğumuz zaman otomatik yukarıya mı çıkartıyor bizi, ama öyle bir şey değilmiş. Şöyle havaya doğru kalktı. Gel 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 bakalım. E ben yukarı nasıl çıkacağım? Aşağıda kaldım ben ya. Kaçırmış olamam herhalde değil mi? Dur dur, şunu bir bakalım. Şöyle birazcık daha zıplayayım. Bunu bir izlemek istiyorum. Aa oğlum bu yürüyor falan lan yukarıda. Ayakları hareket ediyor mu? Ediyor. Harbiden güzel yapmışlar bu arada. Bu kadar da beklemiyordum. Arkadaşlar bu arada güncelleme önümüzdeki ayın içerisinde gelecek. Daha tarihi net olmadı. Belli olmadı. Büyük ihtimalle şu anda oynadığımız mod gittiği gibi, işte bu lazerli mazerli mod gittiği gibi e, kısa bir süre sonra getirirler. Yani büyük ihtimalle önümüzdeki Royal Pass'te gelir. Yani Temmuz ayının e, on dokuzu yirmisi gibi bu mod oyuna eklenir arkadaşlar. Yani yavaş yaklaşık olarak bir ayımız var. Ama bu nereye gidiyor abi? Bu benim canım çok sıktı. Ben enayi miyim yürüdüm buraya kadar ya? E ben niye piramide kadar yürüdüm ki abi o zaman? Yani piramit aldı gidiyor abicim. Bak diğerini de aldı yürüyor gidiyor. Şu sağ tarafta sarı bir bölge var arkadaşlar. Yasna Polyana'nın üzerinde. Onu da merak ediyorum ama şu anda daha önemli olan piramide çıkmak istiyorum ben. Çünkü bildiğiniz gibi piramitte öküz gibi loot oluyordu. Belki burada da vardı. Şimdi arkadaşlar piramit zamanında bildiğiniz gibi, aha oğlum yolda taş maş var lan. Bunlar ne? Normalde yoktu bunlar. Herhalde piramit moduyla eklenmiş. Normalde oralarda taş maş yoktu. Harita da değişiyor galiba. Şu alt tarafa gideceğim. Belki buradan yukarıya ışınlanma falan filan vardır diye tahmin ediyorum ama çok fazla da bir şey göremedim açıkçası. Yine buraları büyük ihtimalle mini game koymuşlar arkadaşlar. Yani ufak oyunlar. Bunları... Aha bu ne lan? Allah tövbe estağfurullah, bu neymiş? Kardeşim gel buraya.
Bu ne lan? Mummy Warrior. Yani mumya şeyi. Savaşçısı diyor. Sağ tarafta da bir tane bot var. Gördüm onu arkadaşlar da. Bu abi birazcık kızmış bize. Öldürelim bakalım ne atacak içerisinden. Aa, bir tane e, Primadion bir şey attı. Yani tam olarak ne olduğunu çözemedim. Şurada da bir tane bot vardı. Bir de burada shop token'ımız var arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyunda shop var herhalde. Ama shop'a nereden geliyor tam olarak bilmiyorum şu anda. Şöyle şunları da öldüreyim. Tamam, şimdi buradan yukarıya çıkışın olmadığını gördük gibi herhalde. Şunlara push diye basayım bakayım ne olacak. Dönüyor bunlar. Ya bunlar yapboz, büyük ihtimalle ödül falan verecek. Ben hemen gidiyorum abi. Benim üst kata çıkmam gerekiyor. Bunlarla oyalanma. Bak şimdi buradan çıkacağız. Bunlar haritada bir de görünmüyor arkadaşlar. Bunların yerlerini bildiniz ezberlemek gerekiyor. Şöyle hemen exit diyeyim. Hayır hayır, bitme bitme, geldim. Vallahi geldim, bitme. Oy, oldu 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 güzel. Daha önce de buna benzer bir tane mod vardı. Yukarı çıkıyorduk arkadaşlar. Ben de haritada görün. Oy bak şimdi sinematik geldi. West Guard House diyor. Yani bu tarafın savunma odası diye bir yermiş. Şimdi içeriye hemen bakacağım. Şu duvarları bir kırılıyor mu diye deneyeceğim. Çünkü bunlar bayağı bir kırılıyor gibi duruyor ama kırılmıyormuş. Tamam, devam edelim. Bakalım hemen devam et devam et devam et. Abi piramit bayağı bir değişmiş. Normalden üç dört kat herhalde daha büyük burası. Buralarda ne var? Şu altlarda yol mol var. Bu ne? Tamam, bir şey yok burada. Devam et devam et devam et kardeşim. Gayet güzel. Şimdi o mavi alan doluyor arkadaşlar. Ha, burada bir şey var lan. Çık bakayım üstüne. E ateş. Ha, ışık yandı. Dur dur dur. Abi ışığı takip et. Birinci kuralımız daima ışığı takip et oluyor. Işığa geldik. Burada bir şey var. Şunun üstünde durayım bakayım bir. Şunu da dur abi. Oluyor mu bir şey? Tamam, bir şey olmadı. Devam et, devam et, devam et. Burada da bir şey yok. Burada da yok bir şey.
I got supplies.
Devam et abi. Bak arkadaşlar o ışıkların hepsini yakacağız galiba. Bir tane de burada var. Bunu da yakalım. Tamam, bunu da yaktık. Gayet güzel. Tamam, burada başka bir şey yok. Devam ediyorum ben. Devam ediyorum. İki tanesini yaktık. E, ve buradan aa çıkış var, çıkış var. Boş ver, aşağıda uğraşmayı bırak. Çıkalım üst katlara. Genelde üst katlarda mumya falan filan oluyor. Aa, e kapalı burası. E buradan çık. Burada. Arkadaşlar galiba olayı çözdüm ben. Galiba aşağıdaki ışıkları yaktıkça bu kapı açılıyor gibi duruyor. Buradan zıplanmaz mı peki? Hop. Aha zıpladım valla. Aa, hiç uğraşmam abi ben seninle. Aa bak burada asansör gibi bir şey varmış. Tamam, gayet güzel. Şu köşelerde bir şeyler görüyorum. Bunlarla... Tamam, bunlarla bir şey yapılmıyor. Tamam, bunları da çözdük. O kenardan çıkmak varken niye biz gidelim de uğraşalım değil mi arkadaşlar yani? Peki buradan geri <laughs> inebileceğim mi? Heh, tamam indim indim, güzel güzel. Ama galiba şu büyük kapıyı da açmamız gerekiyor. Onun için bir tur daha atacağım. Burada böyle böcek gibi bir şey buldum.
Aha öldü lan. Ana bunları öldürünce de sağlam loot veriyor. M dört falan filan verdi. Güzel kas güç verdi. Bir tane küçücük böcük. E bunları da hallettik. E nasıl açacağız üst katı biz? Ayıptır sorması. Bunları da temizle abi. Arkadaşlar bu arada özleyen kardeşlerimi mutlaka bekliyorum. Yani Firavun modunu özleyenler. Abi aman da ne güzel, iyi ki geri geldi oyuna, işte tekrardan canlanacak. Aha burası açılmış. Bas abi. Açılmamış. Daha iki tane daha ışık açmamız gerekiyor. E bu ışıklar açılmıyor arkadaşlar. Nasıl açacağız ki bunları biz? Tamam buradan açılıyor diğeri. Tamam bunu da açtık. Hadi lan. Heh, yandı. Son bir tane kaldı. O da diğer tarafta herhalde. Bak tuzak kurmuş. Abi bir tanesi de burada. Gözümün önündeymiş, görmüyorum ya. Hiç kimse de yazmıyor ki abi burada diye. Tabi yazsanız da ben nasıl göreceğim, videodayım. Ben çünkü genelde heh, tamam açtık. Aa olmadı. Aa oldu oldu tamam. Şimdi gelip buna basacağız. Oldu herhalde. Oldu mu? Merhaba. Ee, bir şey değişmedi bizim hayatımızda. Ha oldu, dur yukarı gidiyorum. Dur dur dur, bir şeyler değişiyor. Abi şuradan enerji falan bir içelim. Ee, bir enerjimizi içelim. Aha kapı açıldı. Bak demin o kapalı olan kapı açıldı. Orada bir şeyler dönecek gibi duruyor. Bu kadar uğraştıysa bizi. Orada tuzaklar, muzaklar, böcükler, möcükler. Burada sağlam bir şeyler vardır abi. Evet bomboş oda. Ya gerçekten sadece şurada loot yapmak için mi açtık burayı ya? Abi şu shopların yani ekranda shop tuşu yok arkadaşlar. Normalde yanımıza sipariş edebiliyorduk. Aha burada da bir şey var. Dur dur dur. Buna da bir basalım. Abi gördüğüm her şeye basıyorum. Umarım boktan bir yere gitmem. Bak şurada da paralar var ama harcamayacağım onları. Evet bekliyoruz. Tamam genellikle bekleme üzerine kurulu ama bu kadar beklemek de insanları sıkabilir. Üst kata çıktık. Merhabalar. Aha. Tamam gel abi. Düğme gördüğümü bas. Birinci kuralımız arkadaşlar. Yeni modda düğme gördüğümü basıyorsun. Evet bastık düğmeye. Işık yandı. Evet. Bu kadar herhalde. Aa ne oluyor? Lan lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dur dur dur. Dur burada tehlikeli. Ben şuradan bir uzaklaşayım abi. Şöyle kenara kuytuya bir geçeyim. Abi bak demin uçakta artistlik yaptın bize. Ee, merhaba. Şurada exit yazıyor. Bak buradan kaçabiliyoruz istersek. Sana vurabiliyor muyuz? Aa vuruluyor. Bas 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 bas. Tamam abi sakin ol. Bir de geri çağırma olay. Aa bana sokacak. Hayır sokma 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 sokma. Dur dur geldim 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 geldim. Vur abi vur abi. Bak bunları vurdukça şey oluyor arkadaşlar. Bak oraya vurduğun zaman headshot sayılıyor. Ay vurma abi. Vallahi ben yapmadım. Heh tamam ben yaptım lan. Sen kime artist yapıyorsun? Gel lan buraya. Abi buraya bu arada bu mermi yetmeyecek arkadaşlar. Ee, abicim görüşürüz, Allah'a emanet. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hayır Allah soktu. Aa, otuz yaşındayım ben, yazıklar olsun sana ya. Evet bu arada otuz yaşına girdim arkadaşlar, haberiniz olsun.
Vur vur bak tam şu nokta. Ee, bu arada ben alan dışında kaldım. Bu bayağı bir can sıkacak büyük ihtimalle. Ee, nasıl öleceksiniz beyefendi acaba? Bir ölmeyi düşün. Aa, hay hay onu sokma. O, Allah. Ben bir kit döneceğim. Ben bir kit döneceğim. Hem alan vuruyor hem yandaki zombi vuruyor hem bu abi vuruyor ve canı daha hiç gitmedi arkadaşlar. Allah yine soktu. Aa, bu adam fena sokuyor. Aa, rüzgar falan da yaptı. Ben naneyi yedim ki. Ben an itibariyle naneyi yedim. Şunu bir basayım. İnşallah yetişir Allah'ım. Allah'ım inşallah yetişir. Allah'ım inşallah yetişir. Allah'ım inşallah yetişir. Evet, yetişmedi arkadaşlar. Yani arkamdaki öldürdü beni. Bu arada tekrardan doğma ihtimalim var galiba. Tamam güzel. Solo oynasam bile tekrardan doğabiliyorum. Arkadaşlar bu arada ben öldürmeyi beceremedim ama öldürmeyi becerebilen bir arkadaşımız var. Onun videosunu izleyeceğim. Bir iki kere daha denedim. Olmadı bir türlü. Ee, çünkü tek başıma üç yüz dört yüz M S'le öldürmek gerçekten zor ama şu anda da videoda gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde abimiz vuruyor ediyor. Daha sonra öldürdüğü zaman ne olduğunu göstereceğim size. Yani bana bir sürü şeyler yolladı, zombiler yolladı, işte etrafa rüzgarlar falan yolladı ama bu abiye neredeyse hiçbir şey yollamadı gördüğünüz gibi. Ve abimiz rahat bir şekilde öldürebiliyor açıkçası. Bir de telefondan da bayağı bir zorlandım ben. Arkadaşlar şu şekilde yere loot bırakıyor. Ne olduğunu size de göstermek istedim açıkçası. Ee, şey eksik kalmayın diye. Şu şekilde lootumuz var. Daha sonra aha yukarıda uçan bir şey var. Bak onu ben de görmedim şu anda. Tamam, buradan dışarıya çıkıyor. Exit yapıyor. Koruma şeylerin üzerinde havada uçan şeyler var arkadaşlar. Yaratıklar var. Acaba onlar öldürülüyor mu? Onu da bir merak ediyorum. Şimdi bu zombinin nasıl öldürüldüğünü gösterdik zaten biz. Zombiye beraber bakmıştık ama o havadaki uçan abiyle ilgili herhangi bir şey yok arkadaşlar herhalde. Evet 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 tamam, şu anda herhangi bir şey e, gelmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları da oyuncak yapıyoruz. Demin orada biz çözmekle uğraşmamıştık piramit modunda ilk oraya çıkacağız diye. Bunların da aynı şekilde yapbozu yaptığınız zaman ne veriyor bizlere? Aşağı doğru iniyor. Bir tane sandık geliyor. Sandığın içerisinden de bir sürü loot atıyor. Ama böyle A V M'dir, cattır, curttur atmıyor. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.